Herkese selamlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar biliyorsunuz bir haftadır yaklaşık video atmıyorum. Hatta şuradan baktığım zaman 6 gün olmuş tam da. Siz bu videoyu izlerken belki 7 gün olacak. Biliyorsunuz zaten benim son zamanlarda video düzenim çok da düzenli değil. Eskisine dönüyorum yavaş yavaş. Bunun nedenini söyleyeceğim şu an. Çünkü soran bayağı vardı, yorumda gördüm. Agam bunun nedeni biliyorsunuz Ramazan ayındayız. Ve oruç hiçbir şey yapmasam bile yoruyor beni. Sadece halsizliğimden dolayı video çekmedim. Olay bu. Bazıları şey yapmış. Abi öldün mü, kaçırıldın mı falan. Kardeşim daha ölmedim. Daha buradayım. Gördüğün gibi. Daha çekecek videolarımız var. Daha 100.000 abone olacağız. Bu arada arkadaşlar bu süre boyunca 10.000 aboneyi tamamladık. Gerçekten size çok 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 teşekkür ederim. 10.000 abone biliyorsunuz ilk çıtaydı. Asıl çıta 100.000 abone. Yavaş yavaş artacağımızı düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar 10.000 aboneden bir anda 100.000 aboneye çıkamıyoruz biliyorsunuz. O yüzden şu anki hedefim de 20.000 abone. Tabii ki bunun için de sizin desteğinize ihtiyacım var. Bunun için de size video üretiyorum zaten. Siz de beni kırmayıp gereken desteği verip aşağıdan kanala abone olursanız gerçekten beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Şimdi agam fazla uzatmadan videoya geçeceğim. Bu arada bu videodan en son bir ay önce atmışım. Onun öncesindeki videoda ondan bir ay önce. Yani bir ayda bir atıyormuşum bu videodan. Belki sıklaştırırım bilmiyorum. Gelen etkileşime bağlı ama gayet de güzel etkileşimler. Neyse duruma göre değişir. Sadece söylemek istedim. Şimdi dilerseniz hızlı bir şekilde videoya geçelim. Parmaklık takacağım. Bu arada Zoinko bana en son parmaklık gönderecekti. Gördüğünüz gibi parmaklığın durumuna bakın. Yalnız bayağı dayanıklı parmaklıkmış. Ben bu parmaklıkları iPhone 8'de kullanıyordum. O zamanlar gelmişti bana. Yani bunun üzerinden rahat 2 yıl geçti. Parmaklık sapasağlam duruyor. Sadece üzerindeki logoyu ben söktüm yanlışlıkla. Helal olsun. Gayet kaliteli marka. Bu da aynı şekilde. Gördüğünüz gibi sadece üstü söküldü. Geri kalan her yeri sapasağlam duruyor maşallah var yani. Şimdi agam ayarlar kısmına geldim. Burada en üst kısımda şu gördüğünüz ateş ayarları var. Ateş ayarlarında hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bura olduğu gibi kalsın. Ben de olduğu gibi böyle yani. Bunu da yapabilirsiniz direkt. Abi bizim inmemiz gereken yer dürbün modu. Dürbün moduna indiğimde burada arkadaşlar dokun, basılı tut, karma var. Ve onun yanında da nişan alırken kamera dönüşü var. Şu ikili burada çok önemli. Şimdi dürbün modunu basılı tut alıyorsunuz en başta. Eğer 4 parmak oynuyorsanız. 3 parmak oynuyorsanız da bunu karmaya alıyorsunuz. Nedenini birazdan açıklayacağım. Agam videoyu çok kısa bölüyorum. Uygun fiyatlı, güvenilir ve hızlı bir şekilde UC almak isteyen kardeşlerim için efsane bir site buldum. Piyasadaki en ucuz UC satan site burası. Ben demiyorum, bunu girip kendiniz de görebilirsiniz zaten. Ben de şahsen UC'leri buradan alıyorum artık. Çünkü piyasada başka bu şekilde hızlı ve bu şekilde uygun fiyatlı UC satan yer yok. Sitenin linkini açıklama kısmına ve yorumlara bıraktım. Tek yapmanız gereken linkten siteye kayıt olup hızlı ve uygun fiyatlı UC'nin keyfini çıkarmak. Şimdiden herkese keyifli alışverişler. Nişan alırken kamera dönüşünü en başta bir açıp size neden açılmaması gerektiğini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buradan arkama doğru dönüp rush yapıyorum diyelim. Tamam rush yapıyorum ama şuradan bir adam çıktı. Bir anda sıkarken şuradaki parmağım, yani handcam eğer bir sıkıntı olmazsa video koyacağım ama handcam'dan bakabilirsiniz. Şuradaki parmağımı hareket ettirdiğim zaman ekran hareket ediyor. Yani bunu bir an Scope açtığımda bile bu etki edebiliyor. Kayıyor falan gördüğünüz gibi. Bunu kapattığımda hiçbir şekilde bak kendi rızamla bile hareket ettiremiyorum. O yüzden nişan alırken kamera dönüşünü mutlaka kapatın. Aynı şekilde eğilirken kamera dönüşü var onun bir aşağısında. Onu da kapatmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yoksa bu da aynı şekilde. Bu da aynı şekilde şöyle pik açtığımız zaman buraya hareket ettirdiğimizde hareket ediyor. Ama eğilirken kamera dönüşünü kapattığımızda böyle bir sorun olmuyor. Bunu da kapatıyorum. Zaten bende kapalıymış. Şimdi arkadaşlar dürbün moduyla eğilme modunu yani dikizi karmaya aldım. Size neden karmaya veya da dokuna almamanız gerektiğini söyleyeceğim. Eğer 3 parmak oynamıyorsanız tabii ki 3 parmağın üstünde bir oyuncuysanız ki şu an çoğunuz yani en az 4 parmak oynuyordur benim gibi. Şimdi arkadaşlar karmadayken amaç ne? Hem dokunu yapıyor hem de basılı tut yapıyor. Şimdi arkadaşlar bakın basılı tuttuğumda basılı tut olarak ayarlamış oluyor. Dokunduğumda da dokunma olarak ayarlamış oluyor. Bu şimdi 3 parmak için avantaj nereden kardeşim? Adam 4. parmağı kullanmıyor. Geliyor buradan. Buna basıyor. Sonra buradan da scope'a basıyor. Böyle yapıyor. Tabii bu şekilde yapmıyor ama pek örnek veremedim ama 3 parmak kullananlar anlaması yeterli zaten. 4 parmak oynayanlar için karma çok saçma bir ayar. Zaten bizim 4 parmağımız Allah'a şükür var. Kardeşim bunun ikisini de basılı tut aldığımda hepsi basılı tut oluyor. Ve hem pik açısından hem de oynayış açısından gerçekten güzel bir verim veriyor bana zaten. Gerek yok diğerlerine. Bunu zaten dokunu hiç göstermeyeceğim bile. Dokun hiçbir şekilde yapmayın arkadaşlar. İsterseniz iki parmak oynayın yine dokun yapmayın. Gerçekten rezil bir ayar. İlla ki dokunda oynayanlarınız vardır. Ona zamanında alışmıştır. Ona bir şey demeyeceğim. Ama eğer kendini yavaş hissediyorsa mutlaka dokunu değiştirsin. Basılı tuta veya da karmaya bir alsın. Öyle görsün. Gelişmiş kontrollere geldim. Gelişmiş kontrollerde agam göstereceğim şey burada 3. şahıs bakış açısı. Bunu ben önceki videolarda en fazla 85 yapın demiştim. O da en fazla yani. Bunu gidip 86 yapan gördüm. 90 yapan gördüm. Hem de iPad'den oynayan gördüm. Kafayı yiyeceğim. Adam hem iPad Pro'dan oynuyor hem de 90 yapıyor. Ya tabii ki herkesin kendi şeyi ama kardeşim şuna bir bak ya. Bu ne kardeşim? Vallahi çok kötü. Gerçekten çok kötü. Hem aim'iniz kalmıyor hem göz zevki her şey gidiyor arkadaşlar. Yani hiç gerek yok. Bunu ben 80'e çekiyorum. Zaten iPad geniş. Gördüğünüz gibi zaten geniş gösteriyor. Güzel bir şekilde kardeşim oynayabiliyorsun. Sen niye gidip bunu 90 yapıyorsun ki? Telefondan oynayan adam bile 90 yapmıyor. O derece yani. Önceki videoda bir soru sormuştum. 90 bakış açısında oynayan mobil oyuncu var demiştim. Türkiye'de de tanınan birisi demiştim. Onu bilmişsiniz. Jazet olarak bilmişsiniz arkadaşlar. Ondan bahsetmiştim zaten. Bilenler yani önceki videoyu izleyip Jazet yazanlar yoruma ben bilmiştim yazsın. Oradan da bilenleri de göreyim ben. Kardeşim burada hızlı koşu hassasiyeti var. Bu bende 100. Sana git 100 yap demiyorum tabii ki. Bunu bir 75'e çek. Eğer sen de 50'deyse 75'e veya da 80'e çek. Bunu arkadaşlar 50'de kullananlar vardı. Yani bu biliyorsunuz oyuna sonradan gelen bir şey. Hızlı koşu hassasiyeti. Tabii geleli bayağı oldu ama sonradan gelen bir şey sonuçta. Bunu belki daha yeni görenler vardır. Belki ayarını nasıl yapacağını bilmeyenler vardır. Yanlış kullananlar vardır. Onlar için ben şu an anlatacağım tekrardan. Arkadaşlar bunu dediğim gibi 50'de kullanıyorsanız en başta bir 80'e veya da 75'e çekin.
Hızlıyı bir deneyin. Yani bu hızlıdır aslında. Benim 100 yaptığıma bakmayın, bu da hızlı. Parmağınızı hareket ettirmenize göre. Yani şu an handcam olduğu için rahat bir şekilde anlatabilirim. Umarım hiçbir sıkıntı çıkmaz. Yoksa videonun bu kısımları çöp olacak. Arkadaşlar parmağımı şu şekilde yapıyorum ya. Bunu yaptığım hıza bağlı. Ben bunu yavaş yapıyorsam kardeşim biraz hızlandırmam lazım bunu. Yani bunu bir yüzlemem lazım. Bu arada ekrana odaklamıyor galiba. Ha, tamam, odakladı. Bunu bir yüzlemem lazım kardeşim. Eğer ben bunu zaten hızlı yapıyorsam biraz daha düşüklerde oynasam da sıkıntı kalmaz. Tabii ki hızlı joystick yapıp yüz oynayanlar da var. Ben de dahil. Ben de bazen çok hızlı yapıyorum. Deneyin arkadaşlar. Gerçekten yüz güzel aslında. Ama telefonlarda bazen gitmiyor. Çünkü bilmiyorum, ben iPad'de sadece yüze alıştım. O da biraz psikolojik yani. Biraz düşükte oynasam biraz garip. Ufak düşürsem bunu, yani 88'e falan düşürsem veya da 85'e düşürsem oynarım oynamasını ama garip gelir ufaktan. O yüzden babacım ben yerimdeyim. Yüzde kaldım. Siz de kendinize göre bunu ayarlayın. Şunu da söyleyeyim, bunu düşürürseniz parmağınızı o kadar yukarıya götürmeniz lazım. Hızlı koşması için bakın. Ama 100 yaparsam mesela bastığım gibi koşuyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar birinci şahıs nişancı bakış açısı var. Hemen şöyle göstereyim. Burada tam da. Bunu da arkadaşlar ben 95 yaptım. Çünkü bunun standardı 90'dır. Ben de ufaktan arttırdım. 90 çok yakındı. 95 yaptım. Bunu gidip de 103 falan yapmayın. Çünkü 103 gerçekten o da kötü oluyor. Yani bir anda bakın şu bakış açısından buna geçip bir de iyice genişlediği zaman hiçbir şekilde adamı vuramazsınız. Zor gelir. Yani benim görüşüm böyle. Tabii ki 103'te oynayan vuran vardır. Ama daha rahat oynamanız için ben size bunları tavsiye ediyorum. Şimdi arkadaşlar burada nişan yardım var. Nişan yardım bende açık. Eğer bakın scrim oyuncusu değilseniz. Bu da neden diyorum? Scrim oyuncusu işte niye kapalı oynasın gibi bir şeyler yazmışsınız. Ben gördüm. Şu an tam hatırlamıyorum yorumu. Birkaç tane vardı zaten. Arkadaşlar burada bahsettiğim klasik maç oynarken nişan yardımı açık oynarsanız scrim'de biliyorsunuz nişan yardımı kapanıyor. Siz hiçbir şey yapmasanız bile scrim maçlarında nişan yardımı kapalı olarak geliyor. Yani onu hiçbir şekilde açamıyorsunuz. Ben size klasik maçta da buna alışmanız için nişan yardımı kapalı oynayın dedim. Böyle merak ettiğiniz sorular vardı, yazmışsınız. Ben de bu şekilde cevaplıyorum. Hiçbir şekilde ters bir şey yok zaten. Eğer klasik oyuncusuysanız, TikTok'a video çıkarıyorsanız, TDM oyuncusu değilseniz, bunda neden diyorum kardeşim? TDM'de HS atmayı ufaktan engelliyor nişan yardımı. Yani 3 HS atacakken 2 HS falan atıyorsunuz. Öyle engelliyor. Body'ye çektiği için engelliyor biraz da. Burada arkadaşlar duvar engellemesi var. Duvar engellemesini mutlaka kapatın. Kardeşim 2019'da 2018'de değiliz. Duvar engellemesini kapatın. Çünkü size şöyle gösterebileceğim bir yer olsun diye şuraya geçeceğim. Bu arada handcam'de daha da güzel gözüksün diye şu an koltuğa yapıştım. Sağ bir şekilde oturuyorum. Jiroskop kontrolü 0. Duvar engellemesini açtım. Şurada gördüğünüz gibi kırmızı bir crosshair çıktı arkadaşlar. Bak ben buradan adama nişan alacağım mesela. Çıkıp vuracağım. Ama bu kırmızı şey beni engelliyor. Ben bunu gelip buradan kapattığım zaman benim tekrardan crosshair'im geliyor. Adama çıkıp sıkacağım yeri ufaktan kestirebiliyorum cover'dayken bile. Bunun amacı da bu, kapatma amacımız bu yani.
Yatay kaydırma hızlandırmaya hazır handcam varken değineyim. Şu an mesela arkadaşlar yatayda, yani şu eksende. Şimdi burada gösterebileceğim başka yer yok. Grafikler kısmına geliyorum. Arkadaşlar 120 FPS yakında gelecek. Onunla ilgili de bir video çekeceğim. Benim cihazım iPad mini 6. Zaten videosunu çekmiştim derken kardeşim eğitim alanının süresi dolu. Tekrardan girmemiz lazım şimdi. Bir an ses gitti, ban yedim sandım. Tamam, yeni eğitim sahamıza girdik. Burada arkadaşlar grafiklerdeydik en son. Dediğim gibi 120 FPS yakın bir zamanda gelecek yeni güncellemeyle beraber. 120 FPS'i hangi cihazlar destekleyecek net olarak onun da videosunu çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Benim arkadaşlar cihazım dengeli de aşırıya kadar destekliyor. Devamında aşırı yükseğe düşüyor. A15 Bionic olmasına rağmen tablet olduğu için biraz HDR'da performans kısması yapmışlar. Doğal olarak zaten tüm tabletlerde de böyle. Şimdi arkadaşlar burada benim ayarlarım bu şekilde. Oynayışınızı etkileyecek bir ayar mı? Tabii ki oynayışınızı etkileyecek bir ayar. Ve gelip buradan ben sinematikte oynayamam mesela. Garip gelir bana. Anladın mı? Gözüm seçemez adamı. Çok kötü gözüküyor zaten. Hemen değiştirmem lazım şunu. Ama yumuşakta oynarım. Öyle de bir şey var. Yumuşak da şu an değişik geldi. Ben telefonda oynuyordum yumuşakta. O yüzden bir daha hiç oynarım oynayamam gibi bir şey demeyeceğim. Renkli de oynarım kardeşim. Devamında oynayamam ben. Lobby'den de aynı şekilde. Evin ne olduğunu bilmiyorum. Ha tamam. Biliyorum. Ses bu şekilde. Ben şu an video çektiğim için bu efekti kıstım. Benim normalde buralarda video çekerken buralara falan çekiyorum. Buradaki ayarlarım da bu şekilde. Şimdi arkadaşlar kontrol ayarlarıma geldim. Kontrol ayarlarında 1, 2 ve 3 var. Birincisinde joystick'i parmağımızı nereden basarsak, bakın mesela bunu gösterme fırsatım olduğu için çok mutluyum şu an. Buradan bastığımda buradan joystick yapabiliyorum. Buradan bastığımda buradan joystick yapabiliyorum. Ama buradan 3. kontrole geldiğim zaman buradan bastığımda ekran dönüyor. Niye? Benim joystick'im burada arkadaşlar. Joystick'im burada olduğu için gidip buradan basarsam ekran tabii ki boşa dönecektir. Şu an güncel olan ayarlarımda tekrardan size şöyle paylaşacağım kodunu. Buradan SS alabilirsiniz. Ben de SS aldım hatta. Buradan geriye çıktım. Hassasiyetlere geldim. Hassasiyetlerimi en başta göstereceğim. Sonrasında da kodu vereceğim. Şöyle yükleyeyim buluta. Özel ayarları kullanmıyorum arkadaşlar. Onu da kapatayım. Jiroskop ayarlarım da bu şekilde. Tekrardan kaydedeyim ve şöyle paylaşayım size. Bunu da ses alabilirsiniz. Veya da durdurup videoya bakabilirsiniz o şekilde. Toplam ayarlarımda hiçbir şey yok. Oyunun kendi ayarları. Yani buradan varsayılan yapsam aynı şeye geliyor. Nişangaha geldim arkadaşlar. Nişangahta ben beyaz kullanıyorum. Neden beyaz kullanıyorum? Şuradan zaten görebilirsiniz. Agam renkli yerlerde rahat seçiliyor. Yani her türlü siyah olsun, beyaz olsun, her türlü beyaz rengi seçiliyor arkadaşlar Crosshair'de. Açık mavi de aynı şekilde. Açık mavi de seviyorum ben. Ama ben açık mavi veya da beyaz oynuyorum. İkisinden birini oynuyorum genelde. Canım sıkıldıkça değiştiriyorum kısacası. Lazerlerim zaten açık mavi, açık mavi, açık mavi, açık mavi, açık mavi. Tüm skoplarım açık mavide. Bayağı uzun bir video oldu bence. Tabii bu şu an videonun dakikası 23 dakika 42 saniye. Siz şu an kaçıncı dakikasını izliyorsunuz? Hiçbir fikrim yok. Çünkü kesmelerle falan belki 8 dakikaya bile düşebilir bu video ama sanmıyorum bu video o kadar düşeceğini. Bugünlük video buraya kadardı. Buraya kadar izleyip hala kanala abone olmadıysanız aşağıdan kanala abone olup videoda like atarsanız gerçekten beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.